Kötü ahlakın 22.si hıyanet. Hıyanet etmek de gadaba, kızmaya, öfkeye sebep olur. Hıyanet haramdır. Münafıklık alametidir. Hıyanetin zıttı emanettir, emin olmaktır. Hıyanet birine kendini emin tanıttıktan sonra emniyeti, güvenliği bozacak iş yapmak demektir. Mümin herkesin malını, canını emniyet ettiği, güvendiği kimsedir. Emanet ve hıyanet malda olduğu gibi sözde de olur. Hadis-i şerifte meşveret edilen kimse emindir buyuruldu. İnsan malını emniyet ettiği kimseye bıraktığı gibi doğru söyleyeceğine emin olduğu kimse ile de istişare eder, danışır. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde mealen buyuruluyor ki, yapacağın işi önce meşveret et. Meşveret yani danışmak, insanı pişman olmaktan koruyan bir kale gibidir. Meşveret, istişare olunacak kimsenin insanların halini, zamanın, memleketin şartlarını bilmesi lazımdır. Buna siyaset bilgisi denir. Bundan başka aklı, fikri kuvvetli, ileri gören, hatta sıhhati yerinde olması lazımdır. Meşveret olunan kimsenin bilmediğini veya bildiğinin aksini söylemesi haramdır, günahtır. Hata ile söylerse günah olmaz. Yukarıdaki şartları taşımayan birisi ile meşveret edilirse her iki taraf için de günah olur. Din ve dünya işlerinde bilmeyerek fetva verene melekler lanet eder. Din ve dünya işlerinde bilmeyerek fetva verene melekler lanet eder. Bir kimse zararlı olduğunu bilerek bir emir verse hıyanet etmiş olur. Hoşça kalınız efendim.